O diyeceksin ve tatlının altındaki
Baba şimdi kanallar bozulduğunda şöyle yapıyorsun. Şu kumandayla şu tuşa basıyorsun. Ekrana şöyle bir şey çıkıyor. Sonra kumandanın aşağı tuşuna basarak kanal kurulumuna geliyorsun. Şu aşağı tuşuna basarak. Sonra ortadaki OK tuşuna basıyorsun. Sonra uydu tarama var. Uydu taramaya geliyorsun. OK tuşuna basıyorsun. Karşında şurası var baba. Şuraya geliyorsun. 3A 4A OK tuşuna basıyorsun. Bak mavi tik oldu. Şu tuşlarla yana geçiyorsun. Bir daha yana geçiyorsun. Karşıdaki ayarlarla oynamıyorsun. 0 9 750 10600 LNB orası öyle olacak. Şöyle aşağı tuşuyla iniyorum. İndim. Şurası şu DSQ C1 0 LNB1 olacak. Eğer burasında LNB1 değil seninki mesela şu hiçbiri ise şu tuşlarla sağ tarafa geçerek LNB1 yapıyorsun. Ondan sonra aşağıya doğru iniyorsun. Şu başka burada yapacağım bir şey yok. Mavi tuşa basıyorsun baba. Burada tarama modu şu falan geldi. Aşağıya doğru iniyorsun. Şu giriş tuşuna basıyorsun, varıyorsun. OK'ye basıyorsun.